Tutuldum. Daha ilk görüşte vuruldum sana. Aklım tutuldu. Fikrim tutuldu. Gönlüm tutuldu. Sen bana ötelerden geç gönderilmiş bir hediyeydin. Yersiz ve zamansız. Önce gözlerin değdi gözlerime. Sıcak ve ürkek. Sonra kulağımda sesin. Kısık ve titrek. Karşılaşmamıştık seninle hiç daha. Fakat yabancı değildin bana. Karaya susamış mavi bir deniz gibiydin. Durgun ve sessiz ama susamış. Sonra engel olamadığım bir güçle aktın içime. Çok da bilmediğim, tanımadığım bir hissi yaşadıklarım. Çözemedim, tutuldum, korktum, tutuldum. Gözlerin şifa, abı hayat olsa da bana, koparılmaya kıyamayacak kadar nadide bir çiçektin sen. Oysa dokunmayı, koklamayı nasıl isterdim bilemezsin. Ama hoyrattı ellerim. Ya kırarsam, ya koparırsam. Gitmem gerekti o gözlerinden. Tutmamalıydım ellerinden. Çünkü kalsam o nadide çiçek toprağından kopacak. Hiç bilmediği bir yerde solup gidecekti. Yaşatmak adına gitmeliydim. Daha attığım ilk adımda tutuldum. Yüreğime oturan o sancı tuttu. Sızı tuttu. Gittim. Belki bittim. Ama sen bitmedin. Soldun. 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 Canım yana yana solmanı seyrettim. Yine de bitmedin. Korktum. Yaşatmak adına giderken. O çiçeğin ölmesinden korktum.
Sonra ağlamam gerektiğini anladım. Yaşatmak adına ağladım. Döktüğüm ilk damlada yine tutuldu. Gözlerine, duruşuna, gülüşüne döktüğüm o damlayla düştüm toprağına. İster kana kana iç, ister güneşe ser. Ama öğrendim. Bir çiçek koparılmadan sevilebilir. Kırılmadan okşanabilir. Soldurmadan da sulanabilirmiş. Tutuldum vazgeçmeyişine, ısrarla sevmene. Ama en çok da sessizce bekleyişine. Sen bana geç gönderilmiş bir hediyeydin. Sevmesini bilmeyen bir adamın intiharı, ertelenmiş bir ömrün baharı, hayatımın anlamısın. Sen ötelerden geç gönderilmiş bir hediyeydin. Geri çevrilmesi imkansız.